28 Ekim 2024 Pazartesi, Bursa At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün Bursa programındaki 9 koşuyu yorumlayacağız. Özellikle dikkat çekeceğimiz sürpriz takip atlarını not almanızı tavsiye ederiz. Yayını izlerken beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayınız. Koşu yorumlarımızı yaparken bir sıralama önermeyeceğiz. Çünkü bugün yapacağımız tahminler altılı şablonu niteliğinde olmayacak. Not almanızı mutlaka öneririz. Asıl altılı kurgusu yarış günü hazırlanacaktır. Son dakika duyumları ile güncel bilgilerin harmanlanacağı altılı kurgumuzu yarış günü WhatsApp üyelerimize göndereceğiz. Bu da WhatsApp üyelerinin ayrıcalığı olacaktır. Şimdi Adana programındaki yorumlarımıza geçelim. Birinci koşu. İki yaşlı İngiliz atlarının katılacağı maiden yarış, 1300 metre çim pistte koşulacaktır. Bu gruptaki taylar arasında idman pistinde çok farklı gördüğümüz bir isim yoktur. Yani hemen hemen hepsi orta halli düzeyde form tutmuş isimler. 7 numaralı Selye son ilk yarışında grubu gerilerde takip etti ve düzlükteki atakları ile çok diri bir dördüncülük elde etti. Çok zorlanmadan yarışı tamamladığını söyleyebiliriz. Çim pistte de yatkın bir pedigrisi var. Çimi mutlaka iyi koşar diyemeyiz ama koşarım derse bu grupta kazanabilir. 8 numaralı Tonton hayatının ilk yarışını önlere yakın takip etti ama düzlükte önündeki atları atlamayadı. Son yarışında sprintte gecikti ve hafif içe yatma probleminden dolayı da dördüncülükle yetindi. Bu sorun belki de çok minik bir şey ama bu atın yarış içi konumunu etkileyen bir faktör. Mecburen bariyeri tercihleyip oradan yürümesi gerekecek ya da sprintine erken başlayıp en dışa açılarak kazanmaya çalışacak. Kısa dinlenme arasında bu problemi giderildiyse bugün çok net bir yarış yapabilir. 1 numaralı Storm Digor liderliği alacaktır. Bu tayın rakiplerine oranla kilosu ağır. Ama öndeki atları atlayamayan rakipleri varken bitirme ihtimali olur. Mutlaka kuponlarda olsun. 2 numaralı Alp Fire çimdeki yarışını tekrarlarsa bu grupta iş yapabilir. Beşinciliği bizce bu gruba yeter. Son yarışını ölçü almamak lazım. Kuponlarımızda olsun.
Beklentilerin yüksek olduğu 3 numaralı Blue Song ise ikinci yarışında bekleneni verebilir. Son sıradan kuponlara yazılabilir. Bu koşuda sizlere toplamda 5 isim önerdik. Yeterli görüyoruz. Şimdi sonraki koşuya geçelim. İkinci koşu. 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının katılacağı şartlı 4 yarış, 1300 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuyu 10 numaralı Vizigot ve diğerleri diye ayıralım. Bu safkanı genelde çim pistte, daha önceleri de sentetik pistlerde izledik. Daha iyi gruplarda başarılı yarışları var. Kaba kum pistte ise ara ara koşup kazandığı yarışlar var. Yani ilgilileri güzel tercihler yapabiliyor. Bugün uygun grup ve lehine gidişat yakalamış. Ön tarafta kendisini çok rahatsız edecek bir rakibi yok. Liderliği alacak ve yarım boy bir boy farklarla kaçacaktır. Vizigot'un önde çok rahat kalması aslında lehine bir durum değil. Çok yakın takip edilirse sürekli diri tutulduğu için düzlükte de direncini artıran bir isim. Bugün aradığı şartlar oluşmuş. Yarım boy başburunda olsa bir şekilde kendini fotoya atacağını düşünüyoruz. 10 numaralı Vizigot Bursa programında ilk banko olarak yazılabilir. Bu atın yanına çok iddialı bir duyum gelirse ekleme yaparız. Gelmezse güncel şablonumuzda da banko kalacaktır. Şimdi sonraki koşuya geçelim. Üçüncü koşu. 3 ve yukarı yaşlı dişi İngiliz atlarının katılacağı handikap 15 yarış, 1900 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda liderliği 5 numaralı Del Carmen alacaktır. Kendisi kadar süratli bir rakibi yok. Ama önde yarışı takip eden güçlü rakipleri var. Del Carmen eğer rakiplerini son viraja kadar arkasında tutup sürekli tempoyu hafif hafif arttırırsa bugün de kazanabilir. Bu rakipleri de geride bırakabilecek gidişat avantajı var. Mir Bilgin de atı iyi tanıdığı için bunu uygulayacaktır. Biz çok tutuyoruz. Rakipleri, onu yakın takip edecek olan 3 numaralı Kohinor ve 6 numaralı Dawn of the Night olabilir. 1 numaralı Wings of Time ise Apprentice'i iyi idare edebilirse üst sıraları zorlayabilir. Dışarıda kalan iki ismi çok tutmuyoruz ama kazanma şansları yok diyemeyiz. Daha çok İzmir'de başarılı olan isimler. Bu pistte bu şartlarda işleri kolay değil. Tutuyorsanız ekleyebilirsiniz. Şimdi sonraki koşuya geçelim.
Dördüncü koşu. İki yaşlı İngiliz atlarının katılacağı maiden yarış, 1300 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda ilk şansı 6 numaralı King Pisa'ya verelim. Bu tayın idman görüntüsünü çok beğendik. Katıldığı iki yarışı da çok iyi. Yani son yarışında güçlü rakibinin ensesinde yarışı bitirdi ve diriydi. Son yarışında bu isme binen Mir Bilgin bugün ağır kilolu Çikok Özkan Bey ile yarışacak. Biz yine de King Pisa'nın çok koşacağını söyleyebiliriz. İlk sıradan yazalım. 1 numaralı Çikok Özkan Bey iyi koşup kazanamayan bir isim. Bugün kısmen uygun grupta yarışacak. Apranti yerine Mir Bilgin tercihi yerinde bir karar mı izleyip göreceğiz. Sadece bu tercihten dolayı yazdığımızı belirtelim. 7 numaralı Samuray Jack'in işlerinde ilerleme var, bugün dahil takibe alalım. Bu üç ismi ön planda tutuyoruz fakat yine de riskli bir koşu olduğunun altını çizelim. 4 numaralı Effect, 5 numaralı 50-50 ve 3 numaralı Didi Lazi de sağlam kuponlarda olsun. 5. koşu. 3 yaşlı Arap atlarının katılacağı handikap 15 yarış, 1300 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda eğer 3 numaralı Müşabehet liderliği alabilecek olsaydı bankomuz olurdu. Fakat kendisi gibi süratli olan ve iç kulvar avantajını elinde bulunduran 1 numaralı Yanacak'tan dolayı tek bırakamıyoruz. Müşabehet rakibime göre önde boş kaldığında daha iyi koşabilen bir isim. Yanacak 2 gitse de başarılı olabiliyor fakat avantajı varken bunu kullanıp liderliği isteyecektir. Bu ikili çok süratli tempo yapmazlarsa aralarından biri kazanabilir. Fakat burada Nurbanu Sultan da önlerde yer tutacağı için çok ağır bir tempo olmayacaktır. Biz bu iki ismi mutlaka kuponlarınızda bulundurmanızı önereceğiz. Bugün için başka bir rakip önerisi yapmayacağız. Yarış günü son dakika bilgilerine göre ekleme yapabiliriz. Bu arada WhatsApp hattımızın her zaman açık olduğunu belirtelim. Yarışlar ve abonelik hakkında bilgi almak isteyenler, 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyip bilgi isteyebilirler.
6. Koşu. 3 yaşlı Arap atlarının katılacağı kısa vade 7 yarış, 1400 metre kum pistte koşulacaktır. 1 numaralı Ediz Barış güç olarak bu rakiplerden farklı bir isim. Sonları kuvvetli ama bir anda gelip ayıramayınca ya da sprint mesafesi iyi ayarlanamayınca ikinci kalabiliyor. Ciddi rakipleri ile arasında kilo farkı fazla yokken bugün kazanma şansı fazladır. Ediz Barış'ı geçebilecek isimler, önde boş kalırsa 5 numaralı Nesip, 2 numaralı Aladdin ve 3 numaralı Zehirbayk olacaktır. Bu atları sağlama almak adına ekleyebiliriz. Şimdi sonraki koşuya geçelim. 7. Koşu. 3 yaşlı İngiliz atlarının katılacağı kısa vade 7 yarış, 1800 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşudaki net favorimiz 6 numaralı Makul'dür. Bugün net bir şekilde liderliği alacak ve kendi temposunu kurabilecektir. Saraliva Lontana belki yakın takip eder ama liderliği istemez. Makul için tek soru işareti uzayan mesafe olabilir. Uzun da iyi koştuğu yarışlar var ama daha çok kısa ve orta mesafede kazanabiliyor. Uzun da kazanması için çok sabırlı bir şekilde yarışı sürdürüp mesafeyi kısaltması lazım. Bu sebeple tek öneremediğimizi belirtelim. İlk rakip 3 numaralı Rodop Güzeli olacaktır. Bursa'da seri birincilikler yakalayan Safkan son Bursa yarışında boyun farkı ile ikinci olmuştu. Sonra Ankara İstanbul dolayıp sert gruplarda koşturuldu. Bugün grubuna döndüğü için mutlaka etkili olacaktır. Kesinlikle ihmal etmeyelim. Daha sonra uzun mesafeyi ve Bursa pistini çok seven 1 numaralı Ohio Men'a şans verelim. Kilosu ağır olsa da Vedat idaresinde mutlaka mücadeleye katılacaktır. İhmal etmemek gerekir. Bu üç ismi yeterli gördük. Bu koşuda sıkıntı yaşamayız diye düşünüyoruz. Şimdi sonraki koşuya geçelim. 8. Koşu. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının katılacağı şartlı 5 yarış, 2200 metre çim pistte koşulacaktır.
7 numaralı You Live Long ve 4 numaralı Cafer Bey'in idman görüntülerini çok beğendik. Rotovatör ve oğlum Fırat'ın tempo verecekleri bu yarışta bekledikleri sürat olacaktır. Düzlükte ikisi de çok güçlü gelecek. Mutlaka tüm kuponlarda bu iki isim olsun. Biz bugün için başka bir at önermeyeceğiz. Bu koşuyu 7 ve 4 sıralaması ile geçebiliriz. Yarış günü çok farklı bir duyum gelirse ekleme yaparız. Şimdi son koşuya geçelim. 9. koşu. 3 yaşlı İngiliz atlarının katılacağı şartlı 19 yarış, 1900 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda 6 numaralı Belle Fever ve 8 numaralı Rüzgar İsmail'e dikkat edelim. Belle Fever bugün önde boş kalacağı şartları yakaladı. İyi çıkar ve liderliği alırsa kazanma şansı olur. Rüzgar İsmail'i idman görüntüsünde çok beğendik. Bu yarış dahil takip etmekte fayda vardır. 7 numaralı Damaskus Devil'in son üçüncülüğü oldukça başarılı. Bugün ağır tempo olmasa ön plana alırdık. Tempodan dolayı 3. sıraya aldık ama buranın olmazsa olmazıdır. İyi koşup kazanamayan birkaç isim var. Bu atları ve son dakika duyumlarını da yarış günü değerlendirip güncel şablona birkaç ekleme daha yapabiliriz. Yorumlarımız bu kadar. Tüm koşu yorumları ve altılı şablonlarını almak isteyenler, 0542 832 14 44 numaralı WhatsApp hattımızı eklesinler. Güncel bilgilerle donatılmış altılı şablonlarımız yarış günü üyelerimize gönderilecektir. Herkese bol şans dileriz. S.